on bir Ekim iki bin yirmi dört. Bugün Feridun Öztürk abimizin şehit kardeşi ve babası için düzenlemiş olduğu bişi hayrına katıldık. Ablalarımız burada pişileri hazırlıyorlar, pişiriyorlar. Misafirlerimize ikram ediyorlar. Evet, protokol de geldi. Belediye Başkanımız, Pamukkale Belediye Başkanımız ve Pamukkale Kaymakamımız burada. Protokoldeki bütün, e, gelen misafirlere hoş geldin diyoruz. Sultan Torun sanatçımız da ilahileriyle katkıda bulunuyor. Ona çok teşekkür ediyoruz. Evet. Gelen misafirler hoş geldin diyelim. Gazi arkadaşlarımız da biraz sonra hepsi gelirler. Ben biraz erken geldim. Evet. Misafirlerimiz şimdiden geldi. Daha henüz başlamış değil. Katılan bütün arkadaşlarımıza hoş geldin diyoruz. Afiyet olsun abi. Evet, Feridun Öztürk abim misafirlerini ağırlıyor. Herkese selamlarımızı gönderiyoruz. Belediye başkanımıza, kaymakamımıza ve bütün protokole geldikleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Hoş geldiler, sefalar getirdiler.